رسولنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المكتوب الثاني والخمسون 50. mektup. Şerif. 2. cilt. İlal Hace Muhammed Mehdi Ali Yil Keşmiri Keşmirli Hoca Muhammed Mehdi Ali'ye gönderilmiş. Terhibi Rahbet eşfik hakkında Bir tarikati hadi Taifeti Ali'ye Bu yüce harikata Nakşibendi tarikatına rağbet ettirmek hakkında, teşvik etmek hakkında mektup şerif. Burası Allah-u Teala'nın evi, Beytullah. Sizler de, de, onun misafirleriyiz. Misafir, umduğunu değil, bulduğunu yer diye bir söz hatırında. Belki bugün umduğunuz başka bir şey. Yani amcanın <laughs> Ama onu yemeyeceksiniz. Bugün, bugün başka bir şey. Afiyet olur inşallah. <laughs> allah Teala elhamdülillah buradan konuşulanlar elhamdülillah yani hiçbir hoca efendi buraya çıkıp da kendi kafasına gibi şey, şeyler söylemiyor. Elhamdülillah ya allah Teala ayetlerinden ya Resulullah Aleyhisselatü <laughs> Vesselam hadis-i şeriflerinden veya mektubat-ı şerif Risale-i Kudsi Elhamdülillah aktarılanlar hep bunlar oluyor. allah Teala şimdi burada da okuyacağız. Kelamuhum deva veya şifa diyecek. Allah-u Teala kendi kelamıyla da, Habibinin kelamıyla da, dostların kelamıyla da son derece şifa bulmaya bizleri muvaffak eylesin. İnşallah. Mahrum etmesin hiçbirimiz. Elhamdülillah hamd Allah'a mahsus. Ve selamun ala ibadihille dines Allah'ın selamı da onun seçmiş olduğu kulların üzerine olsun. Ve sahife sahifetü şerife şerefli sahi ve mektup bize ulaştı. Elleti sudiret bir i muhabbeti ve ihlas ma'al hedaya. Bir takım hediyelerle beraber ihlas ve muhabbetin kemalinden buna işaret eden böyle bir mektup bize ulaştı. Rızıkallahu subhanahu ve teala Allahu Teala rızıklandırsın ne ile el istikamete ala muhabbeti hadi taife bu taifeye karşı son derece istikametle yani Allah size bu Nakşibey'in tarikatına, bunun büyüklerine karşı son derece sevgi ve muhabbet versin. Elhamdülillah ve de buradayız. Allahu Teala ziyade eylesin. Kopmaktan da muhafaza buyursun. İnşallah. Ve bu güzel yola ve bu yolun büyüklerine karşı takınmamız gereken tavrı takınabilmeye Rabbim hep bizi muvaffak eylesin. Efendi Hazretlerimizden Kuddüs'e Çoğunuz duydunuz, biz de kitaplardan okuduk. Bu yola girmek, ders almak ne kadar mühim ise alınan vazifeleri yapmak o derece mühimdir. Allah hepimize güç kuvvet versin. Yine onun kavli şerifi zikir zordu. Zikir zordur. Kolay olacağını da zannetmeyin. Buyurun peki zorla da olsa yapacağız. Yani. Bismillah. Vele zikrullahi ekbar. Ayet-i kerimesine de Efendi Hazretlerimiz bu bir sesi bu. Geride ayet-i kerimenin gerisinde Ey Habibim sana vahyedilen Kur'an-ı Kerim'i oku. Bütün kötülüklerden nehyeden uzaklaştıran namazı da kıl. Ama Vele ekber Zikir bunlardan en ağırdır yapmak bakımından insanın nefsine. Başka bir kavli şerifi de var. Bu nefis insana namaz kıldırır. Kur'an da okutur ama zikir yaptırmaz. Çünkü ağır geliyor zikir. Allahu Teala birey gibi yerine getirmeye muvaffak eylesin. Hı. Ela unebbiukum bi hayri e a'malikum diye başlayan biraz birkaç satır var herhalde hadis-i şerif. Aleyhisselatü vesselam da öyle buyurdu orada. Size amellerinizin en hayırlısını haber vereyim mi? Ve erfa'iha fi derecatikum. Yani yaptığınız takdirde sizi böyle derecelerinizi âli edecek. Ve ezkâha inde melikikum. Yaptığınız takdirde Allah'ın katında sizi tertemiz edecek. Ondan sonra elinizdeki cebinizdeki malları, dolarları, paraları infak etmenizden daha üstün haberi, ameli haber vermeyeyim. Daha da var. Kılıcınızı çektiniz. Düşman saflarına daldınız. Nicelerini öldürdünüz. Sonra da şehit oldunuz. Bunlardan da daha üstün ameli haber vermeyeyim mi buyurdum? Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kirama Alu, bela durdular. Haber ver ya Resulallah nedir bu amel? Al zikrullah. Yani ifade etmek <laughs> kolay ama becermek öyle kolay bir şey değil. Zaten hepimizin başındadır bu. Ne kadar zorlandığımızı benden daha iyi siz biliyorsunuz. Allah-u Teala kolay etsin. <laughs> Allah-u Teala muvaffak kılsın. Dolayısıyla dostlar önemli, ders almak da önemli, ama yapılan, alınan vazifeyi yapmak o derecede önemli. Allah-u Teala hepimizi kılsın inşallah. Bu konuda birbirimize dua edelim. Ve evet. hasheremagum Allah-u Teala istikameti versin, ve Allah-u Teala bizleri onlarla o dostlarıyla beraber haşreylesin. Ve hum onlar <laughs> kavmun bir takım insanlardır. Nasıl insanlar? La yeşka şaki olmaz. Celis Onlarla beraber oturan, onlarla beraber olan şaki olmaz. Çünkü onlar Allah'ın dostudur. Allah'ın dostuyla beraber olan ancak Allah'a dostu. Ulan dersen garip bülbül o yari, bu ektap üç seninde eyle zam buyurulduğu gibi Allah'a dost olmak istiyorsan ona o yara ulaşmak istiyorsan onun dostlarıyla beraber olacaksın onların manevi bahçesinde bulunacaksın ve la yahrumu mahrum olmaz en iyi onların enisi onların yoldaşı onlarla beraber olan kimse asla mahrum olmaz ve la bu perişan da olmaz celisuhun onlarla beraber oturan efendim perişan olmaz. Perişan olmaz. Tam aksine son derece saadete erer. Ve hum onlar cülesaullah. Allahu Teala'nın meclis arkadaşları, mekanda münezze olarak yani onlar devamlı devamlı Allahu Teala ile beraberdirler. Ve hum onlar izahu görüldükleri zaman Zükirallah, Allah-u Teala hatırlanır. Onlar öyle kimselerdir ki görüldükleri zaman Allah-u Teala hatırlanır. Allah bizi de öyle eylesin. Adapazarı merkez ilçelerden biri var, erenler. Burada bir müftü efendi vardı. Şimdi emekli oldu. Geçen camide karşılaştık. Tanışıyoruz tabi sapancayla çok bağlantılı. Öyle hitap ettiği için ben de öyle diyeyim. Hoca efendi buyur hocam dedim. Bizden yaşı 70 var herhalde emekli. Çoktan beri görüşmedik bir oturalım bu caminin çay bahçesinde bir çay içelim. Olur hocam. Yarım saat kadar oturduk. Hep efendi hazretlerimizden bahsettik. Kendisi Trabzon taraflarından zaten. İmam Hatip'i dedi ben, buradaki İmam Hatip var ya aşağıdadır ama orada okudum. 15-16 yaşlarındayken Hazreti, Hoca Efendi'nin ifadesini kullanıyordu. Hoca Efendi'nin cuma e, sohbetlerini, pazar sohbetlerini, şancıları hiç kaçırmazdım yani o yaşlarda dinlerdim Hoca Efendi. Öyle Efendi Hazretlerimiz hakkında buyuruyor. Yaşım 25 şey falan geldi ben bir yerde imandım o ara benden 10-15 yaş büyük bir ablacığım vefat etti. Yani yaşı 40 gibi değil, 38 gibi dedik. Tabi kardeşler olarak içimiz hüzün dolu, üzgünüz son derece, gencik ablamızı üstelik tren çaktı yani. Acayip bir elim bir kaza yani. O tarafı da bizi son derece üzüyor. Sapanca gül gibi mezarlığı var, oraya ablamı defnettik tahtaları koyduk, çıktık biz kabirden. Öyle üzgün kenarda oturuyoruz, millet kürekle kabri dolduruyorlar. Biz ağlıyoruz tabi. Az sonra böyle kabre doğru bir göz atayım dedim. Baktım dedi, hoca efendi gelmiş. Yani efendi Bu Kuddü o. Yani 50 sene evvel yani. Bundan 50 sene evvel. Yaklaşık diyelim. Mübarek elleriyle toprağı alıyor, Ablamın kabrini dolduruyor yani millet kürekle atıyor. O da herhalde kürek bulamamış veya neyse eli mübarek eliyle toprağı ablamın kabrini atıyor. Gördüm dedi. Sanki o an dedi o gün ablamın öldüğü gün değil de o gün bir bayram günüydü. Onu görünce dedi içimdeki hüzün ne varsa hepsi boşaldı oraya sevinç surur doldu dedi ya. Böyle bir şey olamaz. O anda o anı hiç unutamıyorum. İzaru uzukür Allah. Onlar görüldüğü zaman Allahu Teala hatırlanıyor. Görüldüğü zaman işte böyle oluyor. İçerideki hüzünler boşalıyor. Efendim oraya sevinç, surur doluyor. Allah bizi de öyle eylesin. Öyle olmak için ona tabi olduk. Ondan ders aldık, ona intisap ettik allah Teala muvaffak kılsınmış. Hiç olmazsa onun gibi olmak hakikaten zor da hiç olmazsa şöyle olmayalım yani. Yolda giderken bizi gören birisi yolunu değiştire kadar bir tip olmayalım. En azından. En azından görüldüğümüz zaman hoş peşe edilecek kollarıyla böyle güzel musafa edilecek, kucaklanacak bir ahlaka en azından sahip olalım. Allahu Teala daha ziyadesini ikram eylesin. Amin. Hepimize Alemenin bir tanesi yani mektubat mektubu ama böyle oldu bir tanesi 40 yıl sonra hocasını görmüş. Hocasını eline yapışmış, öpmüş. Sen de kimsin demiş o da. Hocam ben e, falan sizin talebenizim, tanımadınız mı beni? Nereden tanıyayım evlat demiş, kaç sene geçmiş. Hocam demiş ben sizi unutmam ki, siz tanımasanız da ben sizi hiç unutmam demiş. Çünkü ben talebeyken 13 yaşlarında medresede bir saat çalınmıştı demiş, saat. Siz de çalanı ya veyahut da saati çalanı demeyelim yanlış olacak şimdi. Kıssanın devamı onu gerektirmiyor. Saati bulabilmek için, sahibine saatini verebilmek için bizi mescitte topladınız. Alaka yaptı. Sonra dediniz ki herkes durduğu yerde geri dönsün. Geriye döndük, sırtımız size geldi. Sen de, siz de hocam arkamızdan geliyorsunuz iki elini bizden birden cübbemizin veya çal var neyse onun sağdan soldan iki eli sokuyorsunuz çıkarıyorsunuz öbür talebe öbür talebe öbür talebeye sıra bana geldi ben de ortalarda bir yerdeyim sıra bana geldi benimkine de soktunuz saati de buldunuz saati ben çalmıştım diyor saati buldunuz ama seni gidi deyip Yapmadınız da talebeyi sonuna kadar aradınız, hepsinin cebine tekrar soktunuz yani, bütün talebeyi aradınız, saati buldunuz, saat ortaya çıktı ama hırsız ortaya çıkmadı. Hmm. Beni belli etmediniz. Onun için hocam onu tamam dedi yani, saati benden aldığınızda eyvah derken siz aramaya devam ettiniz, benim hırsızlığımı ortaya çıkarmadınız. O anı nasıl unuturum hocam dedi ya. İşte o talebe benim dedi. Talebe. Şimdi daha acayibi var. Devamında daha acayibi var. Dedi ki hoca efendi oğlum ben saat çalanın senin olduğunu bilmiyordum ki. Çünkü ben ellerimi ceplere sokarken gözlerim kapalı sokuyordum. Saati bulduğumda saatin hangi talebe tarafından çalıldığını görmemek için gözlerim kapalı arıyordum. Ola ki görsem o talebeye karşı kalbimde bir kırıklık meydana gelebilir. Bu da büyük zarar verir bize. Onun için göz kapalı aradım demiş. Var mı böyle babaydı aramızda? Müslümanın ayıbını bu derece örtecek Veya, veya özür dilerim bir talebe yap yanlış yaptığı zaman talebenin ayıbını bu derece örtecek bir hoca efendi var mı burada? Başta ben olmak üzere. Hocaysam tabii. Allah bizi affetsin. Amin. Biz, biz ve la tecessesu ayeti kerimesini okuruz ama casus yapmakla birebiriz. Ayıpları ortaya çıkarmak için yarışırız. Allah bize yardım eylesin. Amin. Evet. Zahru uzuruker Allah yoruldıkları zaman Allah hatırlanıyor. Ve hum onlar men öyle kimsedirler ki Allah'ın dostları. Arafehum men kim arafe tanıdı bildi hum onları vecede buldu Allah'ı Allah. Allah'ı Allah bulmak için onları tanımak gerekiyor. Onları tanımadan Allahu Teala'yı tanımak mümkün değil. Bu çok zor bir şey değil. Aleyh, çok zor derken, bunu anlamak çok zor bir şey değil. Aleyhisselatu vesselam Mekke'yi mükerremeye gönderilmeden Rabbini bilen bir tane adam oldu mu? O büyük sahabiler bile Allah'ı tanıdı tanımışlar mıydı onsuz? Değil mi o büyük sahabiler? Onlar sahabi oldular. Aleyhisselatu vesselamsız Allahu Teala tanıyabildiler mi? Tanıyamadılar. Onunla beraber tanıdılar. Ve alimlerde Peygamberlerin varisleridir. Onlarsız alim derken öyle sıradan değil ha. İmam Rabbani kutu -e cellehu Peygambere varis olan alimin yani yanlışa düştüğü zaman Allahu Teala onu muhafaza edecek. Yani Allah'ın kendisine ilham ettiği alim peygamber varisidir bu. Sadece zahiri ilme sahip olanları bunlardan kabul etmiyor İmam Rabbani kutu Dolayısıyla öyle kimseler de tanındıkları zaman onları tanıyan Rabbisini buluyor. Nazaruhum deva onların bakışları ilaç oluyor, ilaç manevi hastalıklara ve kelamuhum şifa yine onların kelamları şifa. Kelamuhum şifa onların kelamı şifa, nazaruhum deva derken yani hocalarım da var, da özür dilerim ama burası hocam herhalde yani faile izafet, mefule izafet cinsinden iki türlü düşünülebilirse yani onların sana bakışı da senin için bir ilaç, bizim onlara bakışımız da ilaç yani. Yani mastar faile mefule, faile izafet, mefule izafet cinsinden düşünülürse onların bakışı da bize bir şifa, bizim onlara bakışımız da büyük şifa oluyor. Az önceki Hoca Efendi'nin Efendi, Efendi Hazretlerimizi toprak atarken görmesi gibi. Allahu Teala Celle Celaluhu ve sohbetum kıya ve baha ila ahirihi. Böyle devam ediyor. Allahu Teala Celle Celaluhu buldur dostlarını kopmaktan hepimiz, hepimizi muhafaza buyursun. Yollarında daim, daim, sabit eylesin. İnşallah. Teşekkür Bismillahirrahmanirrahim. Bu zat daim şeriat ile kaim. Olur nefsi hakikat üzere saim. O bilmez la ve lime hep akla daim. Evet. Bu da emrinde olmaz. Asla naim. Murat hak emredir. Hakka gidelim. Ve mali bağ kemali Bu zat, bu zat derken, ben de gerideki beytlerden o anlaşılıyor. Dört tane seyri var yani. hani. Seyri illallah, seyri fillah, seyri anillah, seyri fil Bu seyirleri tamam, tamamlamış ve hafz olmuş. Öyle bir zat. O zatın e, hallerini, vasıflarını anlatıyor şimdi. İmam Rabbanim, Efendi Hazretlerimiz gibi Kuddisi Seruh. Bu zat, bu zat, daim devamlı şeriat ile kayın. Devamlı şeriat ile kayın. Her anı şeriat. Yani farzı, vacibi, sünneti, müstahabı yapıyordur. Haram, mekruh, bidat, şüpheli onların, onlardan son derece kaçıyor. Hel hali budur onların. Olur nefsi hakikat üzere sahip. Onun nefsi gerçekten oruçludur yani. Efendi Hazretlerimiz izahat ediyor burada. Bir insan, oruçlu bir insan nasıl yemekle, içmekle, dinsi münasebetle orucu bozulursa bu da farzlardan, vaciplerden, sünnetlerden, müstahaplerden birini yapmazsın veya haram mekruh yapmaz da hani mesela bunlardan birini yapacak olursa Orucu bozuldu. Kulluğu bozuldu yani. Kulluğu bozuldu yani. O kadar dikkatlidir. Devamlı yani yapılması gerekenleri yapmadığı takdirde yapılmaması lazım olanlardan da sakınmadığı takdirde orucu bozuldu oluyor yani. O kadar dikkatli. O bilmez. La. Belime. Hep hakla daim. O hangi emir olursa olsun hangi emirden maksat arz vadik, sünnet, müstahap onları kastediyoruz yani onları yapma konusunda la demez, yapmam demez veya niçin yapacağım ki demez bunun karşılığında ne alacağım ben düşünmez Allah'ın emri peygamberin sünneti ise o yapılacaktır o kadar allah Teala bizi de bu anlayışa muvaffak kılsın bu da emrinde olmaz asla naim. Allah'ın emri illa yerine gelecek. Allah'ın emri yerine getirmek konusunda naim uykucu, uyuyan demektir. Uyuyan namaz kaçar haberi olmaz yani. Bu Allah'ın dostları böyle değil. Asla Allah'ın emri konusunda uyuyanın namazı kaçırdığı gibi veya herhangi bir ameli kaçırdığı gibi kaçırmaz. Allah'ın bütün emirlerini, farz, vacip, sünnet, müstahap hepsini yapar. Onun için Meşhur sözlerini biliyoruz. Üç tane sünnetini hasten terk ettiğimi görürseniz arkamda namaz kılmayın. Mahmud, Kuddisesi ruhu üçlük namazını kaçıracağına ölsün daha iyi. Murat, hak emridir. Hakk'a gidelim. Ve ma'li ba'kema se'li. İla şerefin nebi ve aleyhi ve sahbihi ve meşayihine el-Fatiha.